Haydi bakalım. Bugün Marvel Şampiyonlar Turnuvası yapıyoruz arkadaşlar. Ve rakibimizi kendimiz seçeceğiz. Biraz tehlikeli rakip seçelim mi ya da basitten gidelim, olur mu? Hadi bakalım, bunun adı neymiş? Oo, Örümcek Adam Nebula'ya karşı. Haydi bakalım abi, aslında Demir Adam'la da yapabiliriz arkadaşlar ama önce Örümcek Adam'la dövüşeceğim. 434 gücü var. Oo, 434 500'müş. Demir Adam da aslında çok güçlüymüş arkadaşlar ha. Şunu kullan. Şunu kullanabiliyor muyuz? Yok. Geçelim o zaman. Hadi bakalım. Nebula'yı ezmeye geldik. Nebula mı bizi ezecek, biz mi Nebula'yı ezeceğiz? Şimdi belli olacak arkadaşlar. Haydi bakalım, güzel bir fight olsun. Oo, Nebula oyun başlar başlamaz oyunun başında bana çok pis dalıyor. Al o zaman Nebula. Bebeğim gel bakalım buraya. <laughs> Aa, oh, dur. Sakin. Nebula sakin. Nebula, Nebula. Oo, bir vuruşluk canım var. Bana artistik yapıyorsun Nebula. Bu kadar da olmaz kardeşim. Evet arkadaşlar, zafer bizimdir. Şimdi sıradaki karşılaşmaya geçelim. Çok hızlı, çok seri yapalım değil mi böyle? Bakalım sıradaki karşılaşmada kim var? 124'lük rakibi ezelim mi arkadaşlar? Bu sürpriz. Evet, sürprizimizi aldık. Örümcek Adam Archangel'a karşı. Hadi bakalım, güzel bir fight dönsün. Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın, olur mu? Oo, bu ne lan? Abi bir saniye. Aa. Ya arkadaşım bak, ben de can bırakmadın. Oha, ne kadar güçlüsün sen. Hayır. Hayır, ben yenmem lazım. <laughs> Arkadaşlar eziliyorum şu anda. Şu an çok pis güce ihtiyacım var. Al bunu dostum. Hadi bakalım. Al. Al bunu. Aparkat. Her şeyi denedim sana. Aa. Archangel nasıl kazandı arkadaşlar ya? Bu kadar da olmaz. Evet, örümcek adam ezildi. Örümcek adamı fena patakladı. Şimdi ne yapmamız lazım? Bir macera zor gelirse önceki maceraları denemeyi dene. Bir maceradaki tüm karoları keşfedersen keşif ödüllerini kazanırsın. Archangel. Abi o zaman demir adamı kullanacağız. Tamam. Madem öyle. Karşımızda demir adam var. Demir adamla Archangel'ı yapabiliyor muyuz? Aslında dirilt edebilirdik ya. Bak şunlardan birer tane alıp kullan diyelim. %40. Hadi bakayım, hayırlı işler. Savaşa başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Demir adama karşı Archangel. Iron Man çok pis oluyor. Oo, Iron Man'in süper güçlerini keşfetmedin sen daha dostum. Hayır hayır, Archangel. Archangel yapma. Yapma lütfen. Sadece seni dövmek istiyorum. Al.
Hadi hadi, çok az kaldı. Hayır, Archangel'ı arkadaşlar dövebileceğim. Evet, KO. Demir adama karşı hiçbir şey yapamadı Archangel. Evet arkadaşlar, mükemmel ödüllerimizi kapmaya devam ediyoruz. Şimdi bize ekstra güç lazım çünkü çok düşük seviyede gücümüz. Biraz yükseltme almamız lazım. Knockout olduk örümcek adamla. Aslında bu oyunda örümcek adamla mı oynasak ne? Bu örümcek adam knockout arkadaşlar. Abi sıkıntıya bak ya. Bununla mı oynayacağım şimdi ben? Şuradaki boşluğu seç. Aa, hayır, gücüm mücüm kalmamış ki, hiçbir şey yapamıyorum ki abi. Yok ya. Aa, niye seçmiyor sizce? Arkadaşlar ne oldu? Dur bir dakika. Hadi seç dostum. Evet, gücümüz yetersiz. Gücümüz yetersiz olunca arkadaşlar şuraya bir gelelim bir dakika. Oo, hayır ya, olamaz. Evet arkadaşlar, artık bu maç böyle olsun, tamam mı? Bir sonraki maçlarda daha uzun olacak. Şu an örümcek adamın, demir adamın gücü yok. Oyuna yeni başladığım için çok düşük seviyelerdeyiz. Bir sonraki karşılaşmalarda artık bunu telafi edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Oğlum niye böyle oldu ya? Demir adamın gücü çok düşük abi. Ekstra güç lazım. Eşyaları kullan diyelim. Tüm enerjini doldurur. Tamam, doldur abicim, doldur. Güzel. Tüm enerjimizi fullledik. Bir daha bakacağım. Evet, enerji full. Artık bir sonraki maçlarda.